Dostlar merhaba, bir başka videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nintendo Switch Lite'ın Dialga ve Palkia versiyonunun kutusunu açacağız. Yaklaşık bir yılı geçti tabi bu çıkalı. Arceus'la birlikte görmüştük bu bundle'ı. Şu an bir OLED kullanıcısıyım ve tekrar Lite'a dönmek ne kadar doğru bilmiyorum ama en azından bundle şeklinde olduğu için aldım bunu. Tabi OLED'den sonra artık Lite pek bir tat vermiyor. Açıkça bunu söyleyebilirim. Çünkü çok ciddi farklar var arada. Fakat Lite'ın da kullanım şekli oldukça pratik, küçük olmasıyla. Kutu tasarımını görüyoruz. Kutu sıfır olmasına rağmen, yani sıfır ürün olmasına rağmen bir tık yıpranmış vaziyette. Çünkü bu son kalan ürünlerden bir tanesiydi zannedersem bu versiyonun. İthalat bir ürün. Japonca yazıları görebiliyorsunuz. Üstte de Nintendo. Dilerseniz kutuyu birlikte açalım. Kapakta da yine bir Pokemon detayı var. Evet, bu şekilde bizi konsol karşılıyor. Bunu ikinci el aldım. Zaten sahibi de pek kullanmamış. Konsol olduğu gibi duruyor. Herhangi bir çizik ya zaten ekran koruyucusu bile takmamış. Hani almış, sonrasındaki oyun fiyatlarının artışı derken kaldırmış ve daha sonrasında satmış. Evet, şu detayları görebiliyorsunuz zannedersem. Oldukça güzel detaylar. Konsol şöyle bir dursun. Kutu içeriğine bakalım. Kutu içeriği tabii çok pek bir şey yok kutu içeriğinde. İşte şarj aletimiz dönüştürücülü standart. Sonrasında Fly Teknoloji'den alındığına dair bir kağıt ve yine bir Japonca kağıt. Evet, kutumuzu da kaldıralım ve konsolumuzu açalım. Evet, oldukça hızlı açıldı. Küçük bir oyun deneyimi yaşayalım istiyorum.
Evet, Strikers. Mario Strikers'ı yükledik. Update'i geçelim ve direkt oyun açalım. Evet, yani rengi oldukça güzel fakat eğer OLED kullanıyorsanız artık bu küçük gelmeye başlıyor elinize. Fakat bunun hani pratikte cebe atıp götürmelik OLED bundan bir tık büyük. Zaten geçmişte de karşılaştırmasını yapmıştık. Evet, training'e yanlışlıkla girdim. Şimdi çıkayım, hemen bir quick battle yapalım. Single, tamam. Tamam, Mario'yu seç. Random diyelim. Onu da random diyelim ve hemen hızlıca bir bakalım. Evet, maça başlayacağız bakalım. Bunda uzun zamandır oynamıyorum ama. <laughs> İlk şut gol oldu. Evet, Lite'deki oyun deneyimi bu şekilde. Zaten Lite çıkalı bir hayli oldu. Eğer alacaksanız, imkanınız varsa ben OLED almanızı tavsiye ederim. Ama Lite'ın da pratikliği tabi OLED'de yok ne yazık ki.
İşte şarj süresidir, ekrandır, küçüklüktür. Bunlar OLED'e göre değişen unsurlar. Zaten detaylı şekilde benim videolarda da var. Diğer arkadaşlarda da var. OLED Lite karşılaştırması bulabilirsiniz. Fakat bunun tek esprisi işte bu şekilde bir bundle olması, herhangi bir düz renk değil. Bu şekilde Pokemon'lu bir bundle olması beni bu alışverişe sevk etti. Benden şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.